Merhaba arkadaşlar, ben PBYKaptan. Bugün sizlerle Gümüş Elo'da Mite Katarina oynuyorum. Yanımda Börke ve Utku var. Kötü.
Hay.
Abi neden ben de hayal kırıklığı sesi yaptım?
Yok, öyle bir şey yok. Biliyorsun aslında çok iyi bir oyuncusun. Bunu sen de biliyorsun.
Biliyorum, biliyorum.
Gel gidip flash alak mı Kanaki? Leluş'tan. He? Alalım mı?
Buradan başlıyordur dersin. Bence aşağıdan başlıyordur.
Hayır hayır, şurada ya LeBlanc.
Ha.
Abi LeBlanc W açar kaçar. Niye flash atsın ki?
Bence de ya sal.
Olsun, canını azaltırız. Gel.
Ben gerçi farmın gelmesine daha var.
Peki ben tek giderim.
İyi gitsen.
Nerede bu? Ta orada. Ne haber la?
Kule altında olmuş zaten.
Şşş. Al. Koşma üstüme artık, yeter. Şimdi kata nasıl oynanmaz? Hadi bakalım. Go. Anlama az kadar bilemedim. Dur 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 dur. Şuna da vur. Bu headshot. Ya vurma artık ya, normal vuruş vurup duruyor. Lan. Milyonlar vurun çocuğa. Ben bunu keserim ya. Hashtag ben bunu keserim. Hashtag. Orada double atması gerekiyordu. Oğlum normal vuruş vura vura çocuk bitirdi ya beni. Neyse kuleden tık yedi. Tek yedi. Yeah. Yeah.
Ya abi ciddi misin? Ah.
Dur dur dur, farm kaçırmamaya çalışıyorum. Şşş. Abi öldüm. Devam etseydi keserdi bu arada. Ignite'ın var mı? Ya Allah'tan bilmiyor. Bilseydi yok olmuştum şu an. Orada devam edecekti, vuracaktı daha kafama kafama. Ölürdüm yani direkt. Sorgusuz sualsiz. Neyse zinciri de atamadı bari.
Adamın W'sunu beklesene. Q yemeden please.
Ward var orada ya, çık.
Şimdi mi söylüyorum?
Tahmin ettim. Adam S.A. Graves yazmaya gitti çünkü. <laughs>
Hı.
Adam canı fulledi ya. Ben onu kesecektim. Neyse potu bitti.
Atlamıyor üstüme ya, atlasana.
E atmaya manam yetmiyor. Oley be.
Bu ne? Adam geri geri çıktı ya. O kadar dürten çocuk ne oldu? Şimdi nerede?
Aç çöp hocam.
<laughs>
<laughs>
Çıt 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 çıt. Hala pasifini alamadım ya. Pasifini almam lazım kesmem için. Kuş sus artık.
Kuşa laf etme lan.
Şu kuşun ötüyor mu? Benimki ötüyor.
Oo.
Hala.
Yine mükemmel espriler. Selselesi.
Mükemmel şakalıklı espri
Abi onun Ignite'ı var. Ben çok şeyim o yüzden. Dur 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 dur.
aldım. Şu an.
Ah!
Oh, what the fuck, atlayamadım. Dınını.
Alacağım mı onu? Alır mısın artık Kaneki? Sergen. Sergen bak burada ne var bak. Free kill Sergen.
Bakayım. En sevdiğim. Bana gel, bana gel. Üstüme yap, üstüme yap.
Allah aşkına al artık ha.
Ya abi ben alacaktım onu ya.
<laughs> Hayaller hayatlar.
Oh my god. Neyse ben first blood.
Ben hemen bir Hex Drinker hiç acıma yok.
First blood döktüm ben. First blood. Sus! Koş!
Sergen'in kuşla imtihanı ya.
Susmuyor Allah'ın cezası. Eldiven alacağım bir tane inşaat eldiveni, öyle sevip eğiteceğim hayvanı.
<laughs>
<laughs>
Diyorsun ki şey gibi yetiştireceğim. Kime laf atsam şimdi burada.
Sergen sinirlisin galiba.
Taktiği gördünüz mü?
Şunların küçüklerini falan alıyorsun. Oo.
Altı oldum onlar sayesinde, gördün mü bilmiyorum ama. Şimdi gidip LeBlanc'ı bir daha mı kessem acaba?
Aferin benim canlarımı da. Dene.
Dene tarafını seç.
Burada reklam yapmamıza gerek yok bence.
Ah, Scar Scar geldi.
Scar Scar Scar.
Ölme be.
Ben de ölmemeyi düşünüyorum da.
Babarek. Babarekterino. Kuş bile öttü be.
Kuş bile öttü. <laughs>
Kuşum bile öttü be. Oley be.
Abi bu çarın Graves'i şeymiş. 5 level'mış.
Keyfim yerine geldi. Bir de ben bunun üstüne Mejai'yi bitirip şöyle şundan da aldım mı T'ye. Oğlum Skarner niye reporttan, what the fuck?
Sal sal. Senin canın aşırı düşük olduğu için Scanner report hocam.
Ha. Öldü Skarner report. Çünkü Skarner öldü bana.
Abi jungle ve support.
Ölürsün. Ultisi bak şimdi patlayacak. Beni bekle, ben geleyim bari. Kill gördüm orada.
Orada bir yerlerde kill varmış uzaklarda. Q'yu senden çekmesin. Bak şimdi 3. yükü geliyor, tek atar ha şu canına kanak.
Biliyorum. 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 Biliyorum.
Ben söyleyeyim de.
Vlad, Vlad Main lütfen.
<laughs> Ward var mı acaba ya? İş yoktur. Artık öldü. Gitme. Hem öldü.
Bot lane, ne haber? Nasılsınız?
Gitme gitme. Tam çekiyor da.
Az kaldı işte ama hemen dodge'ladım tabii ki de.
Ya bela mısın sen? Hı?
Çok, oğlum çok çok pis belayım ya.
Ya bizim bot lane çok geriden geldi be.
Şurayı bir çekeyim. Bakışın. 15 goldu da aldım.
Bu adamlar karşı takımdayken çok iyi oynuyordu ya.
Vayne oynuyormuş demek ki adam.
Bizim takımda niye uyuyorlar?
<laughs> Ya geçen maç ki Vayne bu arada bizim bot gene geldi. Ben video stokluyorum şu an zaten. Fark etmişsiniz.
Hızlı hızlı seri videolar.
Aynen.
HD izle, 1080p izle.
İstanbul'a gideceğiz. Videosuz kalmayın diye kaptan kendini heba ediyor burada. Video çekeyim. Kanalım. Boş kalmaz.
Yani burada Kaneki de yaklaşık bir 36 saattir uyumamış durumda.
3 gündür uyumuyor. Ya.
Ha sen hala uyumadın mı lan?
Yok, ben hala uyumadım.
<laughs>
Hayvan.
Abi ben gece şeyde Ortaca'dayken Red Bull içmiştim, o beni bayağı gazladı yani.
Sen niye ortaya gittin bu arada?
Ya Beyza şey almıştı da o konservatuar sınavına girecek. İlk sınavı geçememiş Muğla'daki Pamukkale falan gidecek de. <laughs> Onu falan konuştuk, morali bozuktu. Muhabbet edelim.
İşte Kaneki'nin arkadaşlıkları gençler çok derin.
Baba Rekterino. Ya Allah'ım katada ne kadar zor çar. EQ falan atıyorsun, ulti atıyorsun. Bayağı uğraştırıyor ya.
Abi sen şey hatırlıyorsun değil mi? Switch'lerin yanında bir adam vardı, Momi.
He biliyorum biliyorum.
O adam yüzüyle Katarina'da da şey atıyor, kuadra atıyor.
Neyle?
Yüzüyle, yüzünü sadece böyle klavyede gezdiriyor.
Yüzü.
Burnunu.
<laughs> Abi ciddi misin?
Evet, o video var hala YouTube'da. Bak.
Geliyorum Sergen.
Sakin ol.
O babanın ultisi yok.
Sakin ol ya Skarner. Çarp marp attı ya.
Skarner baba sinirli.
Mecai de 12 oldu ha.
Çarpattıysa sıkıntı büyük.
Benim Mecai de erik gibi kütür kütür.
Abi ben arkadan dolaşıp geliyorum, sinirliyim şu anda.
Tamam, ben pushlamıyorum.
Bakayım ne kadar sinirlisin. Ben de şuna şöyle bir atayım. Aa kule. Oğlum arkadan dolaşıyorum dedin. Nereye gittin?
Oha, o kadar mı korkuyorsun lan benden?
Biraz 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 yok ediyorum galiba.
Aa.
Abi farmıma baksana, tam bir LCS oyuncusuyum şu an. Katayla bir de.
Neyse, girmeyelim boş.
Oy.
Bayağı sinir etti beni ya açıkçası.
Ben bayağı bir sinirliyim baksana.
Bayağı bayağı sinir etti. Ay sen sus, kata oynuyor ya. Sinir. Vallahi nefretsin zaten.
Allah'ım oğlum nasıl lastik atıyorum ya? Nasıl sinirliyim? Oo. Oğlum farmıma baksana, ciddi ciddi katada bu kadar farm mı yapılır? Bir de Mejai'm 20 üstüne.
Olsun, kata da yapılır la.
Saçmalama, kata farm gerek yok ki kata farm yap.
Devam etme ya.
Kaptan İfşa edildim şu an.
Ben geleceğim, alacağız onu zaten. O. Geldim.
Oo.
Abi atacağım ultinin ben var ya.
I'm coming. I'm coming. Bekle. Kaneki'yi güzel kesti.
Lan. Alır mısın onu?
Geleceğim mi?
Teşekkür.
Heh.
Word diyorum ben buna. 14'e 1 mi?
<laughs> Don't.
İlk defa ben mi öldüm?
Ha.
Evet. Kötü.
Hashtag ben buna word diyorum.
<laughs>
Kötüyüm.
Çok şükür bugün de ölmedik diyor ya. Brown bile diyor yani. Sen çöp.
Abi aç çöp lütfen.
<laughs> Aç çöp. Oğlum mid kuleyi düşürdüm geldim ben.
Saygılar abi.
İlave altını ben almışım, güzel. <laughs> 400 gold. <sighs> Kuleyi yıktım ya, ilk kule. Artık var ya deli gibi deli gibi ilk kuleyi yıkmaya çalışıyorum oyunlarda, biliyor musun?
Ben aldım, siz değil sadece.
Oğlum 400 gold.
He, o şey geldi ya.
Aa, ne haber?
Öldün mü? Neyse para verir en azından. <laughs>
Flash harcamasaydım ben.
Oğlum ölmem ya. Sinirliyim ben. Siz benim Grace'imi bilmiyor musunuz? Lütfen.
Harbiden ölmedin mi lan? Helal olsun.
Ha.
Defa ölmedi.
Helal olsun lan sen.
Al ondan kill al. Koş.
Oğlum o değil de sen benim farmıma mecaime bir baksana.
Aa!
Sinirli.
Sinirli.
Bana sinirliden bahsetme yani. Sinirliden bana bahsetme.
O neydi lan öyle? Oğlum bir vardı bir yoktu. Geldim bir ulti atarım sana Kaneki. Bir çalarım, bir çok güzel çalarım biliyor musun?
<laughs> Oy.
Ya of. Ne minyon damage yedim ya.
Şimdi
Kaneki bak bak şimdi bak. Of.
Abi.
Gördün mü ne kadar güzel çaldım? O ultinin o güzelliğini gördün mü?
Ulti tamamen şekildi zaten,
ya ölür müsün
Yemin
ben anladım onu.
artık?
Ha.
ediyorum aynen. O, opera gibiydi abi o ulti.
Hmm. Ah, videoda olmasam bu kadar şey yapmazdım ya. <laughs> Tamam izlerim. Bence de izle. Ben izlemesen daha iyi olabilir ya. Biraz üzülebilirsin. I'm sorry.
Oğlum Mecai 25 geziyorum zaten. Tipe bak.
Oo. VP hocam. Ben Braum'u sevdim. Hadi ejder alalım ya. Bir ejder vermedi jungle demeyin.
Sonra arkamdan konuşmayın.
Aynen ya.
O botta 2 kill gördüm bir dakika. Ha!
3 oldu.
Direkt ulti bastı oğlum herif beni görünce.
Baba sen orada ulti mi attın yine?
Evet.
Güzelmiş.
Oğlum baktım damage'im yetmedi, kill'i çalacaklardı. Dedim ne yapıyorsunuz ya?
Kimin killini kimden çalıyor?
Siz kim kimi koparıyor ya? Hayırdır oğlum? Siz hayırdır ya? Oğlum bu ne? Nasıl yıkıyoruz oyunu? Demin ki bot pire de cayır cur yemiş çocukları. Dur ben bir ayakkabı parası çıkaran bari. Lüden bitti. Onu da çıkarayım. Oğlum ölsem iyi olacak aslında. Para verir adamlar ya. Ama KDA'mı da bozmak istemiyorum. Güzel güzel duruyor.
Ölsem iyi olacak. Para verir adamlar. Neyse mid kulesini de alalım ya.
Şşş.
What, ne yapıyorsun hocam?
Oğlum sen ne yap?
Oo.
<laughs> Damage'imi anlatabiliyor muyum?
Sen ne yapıyorsun? Ulan be.
Lan.
Abi. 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 Easy. Calculated. All calculated.
Baba yine tek attı.
Master yok.
Baba yine tek. Bunu demem gerekiyordu.
Bitir Graves mi? Neden ben?
Seni seçtim Pikachu. <laughs>
Abi aynen.
Abi katada da çok böyle kartopu oldu mu paramparçık oluyor ortalık ya. Yok ediyorum mübarek.
Orada da kartop olmasa da paramparça oluyor abi. Sen sal katayı ya.
Yapacak bir şey yok. Oğlum adam 5 tane potla geziyor. <laughs> Bak.
<laughs>
Oğlum 12 levelim ben. Fark ettiniz mi bilmiyorum ama.
Abi yazık.
Abi farmım da korkunç.
Helal be.
Oğlum o ne?
Hu hu hu. Görünmez.
Ho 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 görünmez. Ho ho ho. Hayır aim yoktu ya. Atlayayım oraya. Geleyim mi? He? Bitireyim mi orayı ya? Ne yapacaksın? Report mu edeceksin? Vlad para veriyor mu? O da vermiyor. Oğlum kimse para vermiyor karşıda. Kimi keseceğiz lan biz?
Para vermek.
Nereden
Kesmeyek abi.
Git jungle.
Boş ver farm al.
ekmek yiyeceğiz?
Git jungle kes.
ER atacaktım abi, biraz daha yaklaşsam sen izin vermedin.
ER izin? What? What kind of izin?
Zinza mı? Ne?
<laughs> Nizam.
Hayır izin dedim. İzin verme.
Abi bak Blaze'i görüyor musun?
Abi oyunda Jinx varmış.
Bak. Kulenin tankladığı minyona TP atarım.
Şşş, ayık ol. <laughs>
Bak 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 Kaneki izliyor musun? Bak beni. Bak şimdi bak, hazır mısın? Bak. Gördün mü?
What the fuck?
Epic'ti.
Senin için bir base'de penta atayım mı kanki? Sırf senin için. For you. For Paul. Ay oğlum bir Q neye vuruyor çocuğa?
Penta izle, HD izle, hard izle.
Ya atamadım. Üzdü. Ya yanlış oynadım orada ya. Hemen kestiğimde direkt skill'leri bassaydım çat çut. Hepsini yıkardım. <laughs> Jinx orada bekliyorsun. Oğlum tanklasana kuleyi. Gel la Graves. Gel keseceğim ben onu.
Hazır mısın?
Hazırım. <laughs> İkimiz de kuleye öldük, fark ettim.
<laughs> Evet abi çok.
Oh my god. Oh my god. Aha birilerinin kalbi kırıldı takımda. Ne yapıyorsun gene sen troll çocuk? Anlamıyorum abi, ne diyorsun anlamıyorum. Türkçe çevirisini söyle lütfen. Alnıma yazdı kader. Oğlum aslında kuleye öldüğüm için benim mecaim silinmemesi gerekiyordu. Mantıklı mı? He?
Değil abi baş.
Neye baktığımı sormayın. Öyle baktım yani. Neyse. Oğlum o ne? LeBlanc şeye ölüyor. <laughs> Süper minyonu. Ben gidip penta atacağım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Kolay gelsin.
İyisin.
Penta nerede ya? <laughs> Hashtag penta nerede?
Penta please. Kata bitir, ekle beni. Ekle ulan beni. Köpek.
Emredersin kanka desene.
Ekle ulan.
Emrin.
Ekle köpek.
Yaparım.
Abi yapma. Warcraft şey yapma ya.
Emrin. Yaparım.
Hayır
Warcraft mı? Ya çocuk gidip köşede ölür müsün?
Warcraft 3. I love
I love you baby. Şş, penta mı atacaksın ha? Ne yapacaksın? Güzel ultiymiş kardeş. Güle güle kullan.
76 gold verdi adam.
Çok bile. Sana çok bile. Aa!
Bu videoyu salı atarım büyük ihtimal.
Ya bu video daha 20. dakika olmadı yalnız ha. Adamlar niye FF vermiyor diye düşünürsek. Tek bir cevap ver.
Muhammed Sait sana oyunu öğreteyim mi?
Burada
Hangi bu oyun mu?
Bu oyunu.
Aha.
İstiyor musun?
Evet.
<laughs> Bronz mu olacaksın sen?
Hı? Ne? Bronz mu istiyorsun ha?
Anladım. Değil mi galiba?
Çalamadım ya la.
Sen nereye bastığını bilmiyorum ama sen bir yani şuradaki şeye birine basarsan
Anladım.
Abi kata bol, kata
sen takip
<laughs> Çocuk havada öldü.
bol. 50 gol. <laughs>
ediyor. Ve ondan sonra saldırma bir şeye düğmeye bastın. Şimdi saldır bir düğmeye şunlara bastığında da saldırıyor.
Sonunda ya. SX'i. Teşekkürler.
<laughs> Oğlum benim green screen niye kaymış ya?
Abi takımda bir Braum alamamış, yazık. Vallahi yazık.
Çok acıkmış. Sergen de amma inatçı.
Abi yanlış ekrandaymışım ama neyse video sorun olmaz herhalde ya.
Sergen de ben
<laughs> Tam kill aldım maç taşıyacağım.
Biraz
Maç bitti GG.
<laughs> Neyse abi kata diyorum. Bilmem böyle çok
Abi 20 dakika olmadı yalnız oyun.
salı.
19.46'da bitti.
Valla rünler AP giriyorsun. Kabiliyette ceyran giriyor. Zaten boşta girsen de öne geçtikten sonra E, R'ye bastın mı çalışıyor yani.
Yok gerek yok. Lüden kastıktan sonra yani.
Vuruyor ya Cabr'ın oğlu. <laughs> Neyse. Umarım eğlenip beğenmişsinizdir. Daha çok gümüş ele daha video gelmesini istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. Bronzda bir elmas serisini çekeceğim. Ama biraz ara verdim. Bir İstanbul'a gidip geleyim filan.
biraz ara verdikti de.
Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. See you.
Seviyor. Hadi baba.